Herkese merhaba. Bugün kur farkı işlemleriyle ilgili iade, satış iade faturası olduğu zaman nasıl bir işlemler yapılıyor onunla ilgili bir örnek yapacağız. Şimdi cari hesap kartında hiçbir hareketi olmayan bir cariyi seçeceğiz. Daha net anlaşılması için Nehir Ticaret, gördüğünüz gibi hiçbir hareketi yok. Şimdi önce bir satış faturası oluşturalım ve bir ürün satalım. Sonra o sattığımız ürünü iade alalım. Tabii farklı günlerde olduğu için kurları da farklı olacaktır. Şimdi satış faturası dedim. Toptan satış faturası ekle dedim. Geriye dönük bir tarih yapacağım. Mesela 10 Nisan. Nehir Ticareti bizim carimiz. <clears throat> Hemen Nehir Ticareti seçtik. Tabii burada kur farkından bahsettiğimiz için döviz kullanıyor olmamız lazım. Örneğin satış yaptığım tarihteki kur 7. Yani 10 Nisan'ın kuru 7 olduğunu düşünüyoruz. Burada işlem dövizlerini seçtim. Ve bir tane ürün seçelim. Herhangi bir tane ürün. Bir adet dedim. Yine örneğimiz net anlaşılması açısından yuvarlak rakam 1000 dolar dedim. F2 dedim. Ve buradaki zorunlu alanlarımı işaretlemem gerekiyor. Kaydettim. Şimdi bu carinin 8260 TL 1180 dolar olarak bir borcu var bana. Ne zaman? 10 Nisan'da satış yapmıştım. Şimdi bunu 20 Nisan'da da iade alacağım. Ama 20 Nisan'daki kur 7 değil. Toptan satış iade faturası dedim. Sağ tuş ekle dedim. 20 Nisan dedim. İade alacağım cariyi seçtim. Detaylardan da kurumu 8 dedim. Satış yaparken 7 idi. İade alırken 8. Burada da yine işlem dövizlerini seçtim. Aynı ürünü seçeceğim. Zannedersem buydu. Bir dakika, emin olalım. Sağ tuş malzeme hareketlerinden. Evet, Nehir Ticaret buymuş. Yine bir adet dedik.
1000 dolardan satmıştım. 1000 dolardan iade alıyorum. Burada tabii de bir iade maliyeti konumuz vardı biliyorsunuz. Eğer bu konuyla ilgili bir detaylı bilgi almak istiyorsanız bununla ilgili de bir videom var. Giriş çıkış maliyeti, sattığım işlemi burada seçerek maliyet işlemini düzgün çalıştırıyorum. Burada bu cariye bu üründen hangi faturalarda satmışsam hepsi listeleniyor. Hangisini iade alacaksam onu seçiyorum. Maliyet hesabı için bu. Bu videoyla ilgili bir konu değil ama maliyetle çok ilgili. Neyse seçtik. 1000 dolar yine. İade aldım F2. Şimdi cari olarak baktığımız zaman bir sıkıntı yok. Yani 1000 dolara sattım. 1000 dolara da iade aldım. Şimdi cari hesap hareketlerine bakalım. Yani dolar olarak konuştuğumuzda problem yok. Şimdi nehir ticarete burada gördüğünüz gibi TL anlamında 1180 TL'lik bir fark ortaya çıktı zaten. Ve ekstremize bakalım. Ne görüyoruz? Satış 8260 TL. 1000 dolar o zaman o kadardı KDV ile beraber. İade aldığımda <clears throat> kur yükseldiği için 9440 TL'ye denk geldi. Şimdi arada bir tane 1180 dolarlık bir bakiye oluştu. Benim bunu da sıfırlamam lazım. Bunun için de bir kur farkı faturası kesmem gerekiyor. Bunu nasıl yapacağım? Menüdeyken kur farkı yazınca zaten direkt finansın altındaki işlemlerin altında cari hesap kur farkı hesapları geliyor. Bunu seçtim. Burada hangi cariye bu işlemi yapacaksam onu seçiyorum. Nehir ticareti yapacaktım. Siz hepsine birden toplu da yapabilirsiniz. Ben şimdi örneğimizden dışarı çıkmayalım diye böyle yapıyorum. Burada eklenecek fiş türünde kur farkı fişi değil, bunu fatura olarak oluşturmamız gerekiyor. Hizmet faturası olarak. Ve direkt tamam diyorum. Burada kur olmayan fişlerle ilgili, yani bugünün kuru olmadığı için onunla ilgili bir uyarı verdi. Ve direkt hizmet kur farkı diye bir hizmet kartı oluşturmuştum zaten. Bu da bir önceki kur farkı videomuzda var. Ona da bakabilirsiniz. Orada da ödemelerle ilgili bir kur farkı işlemleri vardı. Burada direkt 1180 TL'lik o kur farkını hesapladı ve onunla ilgili bir verilen hizmet faturası oluşturdu bugün tarihli. İlk ekranda çıkan uyarı da bugünün kuru olmadığı için çıkmıştı. Ama bizim iade aldığımız ve satış yaptığımız tarihteki kurlar bizim için önemli olduğu için bu faturamız oluşmuş oldu. Tamamlandı dedi. Şimdi cari hesap kartına bakalım. Gördüğünüz gibi demin 1180 yazıyordu burada. Şimdi sıfırlandı. Bir de ekstradan bakalım buna. Ekran F2 dedim. Ve direkt verilen hizmet faturası 1180 TL olarak oluştu. Burada da çift tıklayıp bunun içine girebiliyordum. Biliyorsunuz bütün ekranlarda. Bununla ilgili kur farkı faturamız da oluşmuş oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.